Can Özler için iki bin yirmi iki sezonu ilk iki yarışta iyi başlamıştı. Ancak sezonun üçüncü yarışında başlayan şanssızlıklar ve sorunlar zinciri sporcuyu arka arkaya büyük puan kayıplarına neden oldu. Güzel başlayan sezon adeta kabusa dönmüştü. Moraller bozulmuş, konsantrasyon dağılmaya başlamıştı. Herkesin hayranlıkla izlediği Can Özler ardı ardına yarışlar kaybetmeye başlamıştı. Hatta bazıları şöyle yorumlar yapardı. Can arkadaysa iki kere düşünün. Adam peynir ekmek yer gibi rakiplerini yiyor. Esprileri dolaşırdı etrafta. Sinirleri alınmış hayalet sürücü, korkusuz şövalye gibi benzetmeler de yapılıyordu.
Hadi kucak, hadi kucak, kucak. Bravo sana, ne diyeyim. Kaldır, kaldır, kaldır.
Ama kötü gidiş üçüncü ayak Tuzla yarışıyla başlamıştı. Takımla aralarındaki ahenk de bozulmaya başlamıştı. Hiçbir şey iyi gitmiyordu. Takım değişikliği, yeni takım uyum süreci derken artık sezonun son yarışına gelinmişti. Peki ama sezon sizce nasıl tamamlanmıştı? Kara bulutlar gitmiş miydi? Yeni takım sihirli değneğini kullanabilmiş miydi? Peki ya genç sporcu çok istediği ikinci şampiyonluğa tüm olumsuzluklara rağmen ulaşabilmiş miydi? İşte tüm bu soruların yanıtlarını şimdi izleyeceğiniz Can Özler iki bin yirmi iki adisyonunda bulacaksınız. Mini kategoride yarışan sporcuların yaş aralığı dokuz ila on ikidir. Araçlarda Rotax Mini Max tipi motorlar kullanılmaktadır. Lastiklerinden aracın şasesine kadar tüm parçalar standart, eşit şartlarda kullanılıyor. Her mini go-kartların güçleri ve ağırlıkları aynıdır. Sporcunun kilosuna göre araca ağırlık takviyesi yapılarak eşitlik sağlanıyor. iki bin yirmi iki Motul Türkiye Karting Şampiyonası mini kategori sporcusu olan Can Özler'in sezon hikayesi başlıyor.
Can Özler sezonun ilk yarışına TOSFED Körfez Karting yarış pistinde sıralama turlarında dördüncü zamanı yaparak gridde dördüncü cepten start aldı. Yarışın başlarındaki Erin Ünlü Doğan'la sıkı bir rekabet içerisine giren Can Özler ilerleyen turlarda rakibini geçerek üçüncülüğe yükseldi. Ardından Can Özler dördüncü virajda atak yaptı ve Teoman Hoskin'i de geçerek ikinciliğe çıktı. Yarışın sonları yaklaşırken arka düzlükte Can Özler atak yaptı ve takım arkadaşı Rüzgar Evci'yi geçerek liderliği aldı. İlk virajdan sonra Rüzgar Evci viraja içten gelerek Can Özler'e geçti ve yeniden liderliği geri aldı. İki takım arkadaşı arasında müthiş mücadele yaşanıyordu. İzleyiciler de harika bir yarış izlemekten keyif duyuyorlardı. Sezonun ilk yarışında Can Özler ikinci olarak on yedi puan almıştı. İkinci yarış başladıktan kısa bir süre sonra zincirleme kaza yaşandı. Yarış direktörü yarışı durdurdu ve yeniden start verilmesi için sporcular gridde yeniden sıralandılar. Ancak sporcular bir süre sonra tekrar hareket edince kırmızı bayrak ihlalinden dolayı tüm sporcular diskalifiye edildi. Yarış sonrası yapılan itirazlar da sonuçsuz kalınca sporcular ikinci yarıştan puan alamadılar.
Bir de pite durun dediler. Hayır.
Sezonun ilk ayağında sporcular son kez piste çıktılar. Startta Can Özler ikincilikten üçüncülüğe geriledi. Ardından rakipleri Teoman ve Rüzgar temas yaşayınca Can Özler tekrardan ikinciliğe yükseldi. Daha sonra start düzlüğü öncesi Rüzgar Evci içten girerek Can Özler'i geçti ama Can bırakmadı. Hemen gaza yüklendi ve düzlük sonrası tekrar ikinciliği geri aldı. Can Özler yarışın sonlarına doğru temposunu iyice arttırdı ve altıncı virajda atak yaparak Teoman'ı geçmeyi başardı. Yarışı üçüncü sırada başlayan Can Özler yarışın bitimine birkaç tur kala liderliği alarak son yarışı kazandı ve yirmi puan daha alarak sezona otuz yedi puanla başlamış oldu.
Mini kategori için ikincimiz Can Özler.
Çok güzel başladım. Ee, birinci, bir tane yarış olmadı, ona üzüldüm. Birinci yarışta e, ikinci oldum. Ş- Şimdiki ikinci yarışta e, Birinci oldum ama sıralamaya göre ikinciyim. Ondan podyuma ikinci çıkacağım. Hedefim de her zaman birinci olmak. iki bin yirmi Türkiye Şampiyonası'nda birinci olmayı planlıyorum. Gelecekte F bir pilotu. Yok, başka olmaz. Onları sevmiyorum ben. Babam ve anneme teşekkür ediyorum her şey yani yardım ettikleri için. Tayyar abiye de.
Sezonun ikinci ayak yarışı Uşak Süpermoto yarış pistinde gerçekleşti. Can Özler ilk yarışı üçüncü cepten başladı. İkinci viraj öncesi Ali Sururi Akgün temas yaşayarak yol dışına savruldu. Bu yüzden güvenlik gerekçesiyle yarış durduruldu. Kısa bir aranın ardından sporcular yeniden start aldılar. Can Özler bu kez ikinci sıradan start aldı. Yokuş yukarı çok iyi ivmelenme yakalayan Can Özler ikinci virajda Erin Ünlü Doğan'ı geçerek liderliği aldı. Yarış sonuna kadar rakiplerine geçit vermeyen Özler ilk yarışı birinci sırada tamamladı. Can Özler ikinci yarışa pole pozisyonunda başladı. Can, Erin ve Teoman tampon tampona mücadele ediyorlardı. Seyirciler heyecan dolu bir yarış daha izliyorlardı. Yarışın ortalarına doğru Can Özler zaman farkını açmaya başladı ve damalı bayrak altından bir kez daha ilk sırada Can Özler geçerek yirmi puanı daha hanesine yazdırmayı başardı.
Fuat da Erin de çok iyi yarıştılar. İkisini de özellikle herkesi
Hadi kucak, hadi kucak, kucak. Bravo sana, ne diyeyim. Kaldır, kaldır, kaldır. Bravo, bravo, bravo. Kaldır. Süper, harikasın. Bravo. Tebrikler Can. Harikasın.
Günün üçüncü yarışı yağmurlu havada başladı. Pole pozisyonunda başlayan Can Özler ikinci virajda yerini Erin Ünlüdoğan'a kaptırınca ikinciliğe düştü. Can Özler'in aracı ıslak zeminde tutunma sorunu yaşamaya başlamıştı. Beklenen performansa ulaşamayan Can Özler bir anda kendisini beşinci sıraya gerilemiş buldu.
Ardından yarış çizgilerinin kurumasıyla Can Özler hızlanmaya başladı. Baskısını arttıran Can Özler müthiş atak yaparak aynı düzlükte iki rakibini geçti ve üçüncülüğe çıktı. Can Özler bu yarışta birincilik puanını alarak elli beş puana ulaştı ve mini kategori genel klasmanında birinciliğe çıktı. Zorlu yarış sonrası evine şampiyona lideri olarak dönmenin mutluluğunu yaşamıştı.
Tebrikler Can.
Ne oldu oğlum? Sen çadıra geç. Sana şov yapacağız. Gidiyor olman lazım.
Yarın tırnaklar gitti ya.
E, çok iyi geçti. İki sefer e, birinci oldum. Bir kere e, yağmurda dördüncü oldum ama arkadaşım ceza aldığı için üçüncü oldum. Podyuma birinci çıkacağım. Çok mutluyum.
Birinci Can Özler.
Sıra gelmişti sezonun üçüncü ayak yarışına. iki üç Temmuz tarihlerinde Tuzla Motorsporları Kulübü tarafından iCrypex ve Tuzla Belediyesi katkılarıyla Tuzla Karting Park'ta organize edildi. Tuzla Karting Park'ta gerçekleşen yarışta hiç beklenmedik sonuçlar alındı. Can Özler iyi bir sıralama turunun ardından yarışa ikinci gridden başladı. Can Özler ilk birkaç tur yerini korumayı başardı. Ancak her tur zamanları gerilemeye başlamıştı. Beklenmedik bir şekilde virajı fazla dışarıdan dönen Özler'i Erin Ünlüdoğan geçince üçüncülüğe düştü. Daha sonra Can Özler aracını durduramayarak lastiklere çarptı ve yarışa orada veda etti. Yarış sonrası aldığımız bilgiye göre Can Özler'in aracının gaz teli sıkışmış. Gaz pedalının kilitlenmesinden dolayı Can aracını durdurmak için özellikle lastiklere çarpmış.
Can Özler ilk yarışta mekanik sorun yaşadığı için ikinci yarışa son sıradan başladı. İyi start alan Can Özler iki rakibini geçmeyi başarmıştı ancak ilerleyen turlarda aracı yavaşlamaya başladı ve yeniden son sıraya geriledi. Can Özler'in aracı yeniden toparlandı ve rakiplerini bir bir geçmeye başladı. Sürüş tarzı ve agresif sürüşüyle herkesin beğenisini kazanan genç sporcu elinden geleni yapıyordu. Damalı bayrak altından altıncı sırada geçmeyi başaran Can Özler ancak on bir puan alabilmişti. O hafta sonunun son yarışına Can Özler altıncı cepten start aldı. Özler starttan hemen sonra agresif sürüşüne başladı. İlk önce önündeki rakibi Oğuz Aydoğan'ı geçerek beşinciliğe çıktı. Ardından aracında yine gaz sorunu yaşamaya başladı ve iki sıra kaybı yaşadı. Damalı bayrak altından yedinci sırada geçerek dokuz puan aldı. Can Özler hafta sonu değerli puanları kaybederken podyuma çıkamamanın üzüntüsünü yaşadı. Motul iki bin yirmi iki Türkiye Karting Şampiyonası'nda dördüncü ayak altı yedi Ağustos tarihlerinde Bursa Uludağ Motorsporları Kulübü tarafından TOSFED Körfez Karting pistinde düzenlendi. Kahramanımız Can Özler sezonun dördüncü ayak yarışlarında çok motive çıktı. Ancak sıralama turlarında yine istediği gibi bir araç onunla değildi. Sıralamada beşinci zamanı yaparak ilk yarışa dezavantajlı başladı. Can Özler çok iyi start aldı ve ilk viraja geçtikten sonra düzlükte Erin Ünlüdoğan'ı geçerek dördüncülüğe çıktı.
Ancak birkaç viraj sonra Erin Ünlüdoğan tekrar yerini geri aldı. İlerleyen turlarda önündeki iki rakibi temas yaşayınca Can Özler dördüncü sıraya yükseldi. Dördüncü ayak ilk yarışlarında Özler dördüncü zamanı yaparak on üç puan aldı. İkinci yarışı dördüncü cepten başlayan Özler iyi start alamadı. Orta düzlükte rakibi Cem Karakömür'e geçilince beşinciliğe düştü. Bir süre sonra aracı yavaşlayan Özler'e Ali Fuat Miras yaklaştı. Geç frenaj yapan Ali Fuat burada Can Özler'e geçti. Bu sırada Can Özler yol dışına çıktı. Can Özler daha sonra başka geçiş denemesi yapamadı ve yarışı altıncı sırada tamamlayarak on puan aldı. Dördüncü ayak son yarışında ise Can Özler ayakta kalmaya çalıştı. Starttan itibaren Ali Fuat Miras'lı kıran kırana mücadele içerisine giren Can Özler rakibini geçerek yarışı beşinci sırada tamamladı ve bu sefer on bir puan aldı. Dördüncü ayakta toplam otuz dört puan toplayarak şampiyonada genel klasmanda puanını yüz kırk yediye çıkardı ancak lider başladığı sezonda dördüncü sıraya gerilemiş oldu. Can Özler'in ailesi takımla istedikleri uyumu yakalayamadıklarını düşünerek her iki taraf anlaşmalı olarak el sıkıştılar ve sezonun kalan yarışlarını tamamlamak için D N R Karting Team'le el sıkıştılar.